Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şunun sesini kısayım. Bugün sizlerle birlikte benim konuşan Hank'ım oynayacağız. Şöyle oturayım. Arkadaşlar e, bu oyunu ben az önceden beri zaten yeni yükledim ama bayağı oynadım yani şu ana kadar. Biraz Hank uyusun, sizlere ben şeyi göstereyim. Gerçi uyuyamadı ama. E, burada benim arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle hayvanlar var burada. Ee, şimdi sizlere göstereyim hemen bende olanlar. En başa gidelim. Heh. Ay. Şimdi beyaz tavşancık var. Bir tane. Ee, hiç domuzum yok şu an. Bir tane Kuzey Amerika bozayısı var. Bunlardan yok. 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 Heh, var. Kakadu var bir tane. Yani şey olarak, çeşit olarak. Asya fili var. Sonra az önce yakaladığım bir tane kirpi var ve çok şirin gerçekten. Ee, siyah aygır var ve bir de eşek var. Ee, çikolatalı mu- mus var. Bir de bir tane daha mus var. Ve bu e, nadir yani çikolatalı muz. Muz değil, muz. Ama muz ne olduğunu bilmiyorum hayvan olarak şimdi. Beyaz tavşancı zaten gösterdik. Bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi yeni hayvan gelmesine iki dakika var. O sırada da ben zaten Hank'ı uyutacağım. Çünkü uykusu var. Ya reklam çıkıyor bir de ikide be. Arkadaşlar şarjım bu arada çok az. Şarja takıyorum o yüzden. Ee, şimdi Hank'ı yatıralım. Hank uyusun arkadaşlar. Ben bir süre sonra geri döneceğim. dört, üç, iki, bir. Evet geldi. Ne geldi? <gasps> Yeni fil. Ay dur, gözü açık çek. Hı. Arkadaşlar yeni bir fil geldi. Çektim. <gasps> Yeni hayvan ama bu ne fili acaba? Normal fil. Ama burada da fil var. Ama mamuta benziyor. İyi, onu bilmiyorum işte, anlamadım çok. Yok. Düzeltmiyorum. Bakalım neymiş bu fil. E normal. Ha, bu bu değişikmiş. Bu Asya fili, o başka fil. Anladım.
Güzel. Şu anda burada dolaşıyorlar. Muz. Muzu yenileyeceğim. beş dakika sonra görüşürüz. Çark çevireceğim arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Evet. O yedi tane kristal çıktı. Güzel. Arkadaşlar şu an reklam girdi araya. Ee, tekrardan e, hayvan geldi. Bakalım ne gelmiş. <gasps> Yeni bir hayvan daha. Arkadaşlar siz bana uğurlu geldiniz. Şöyle çekelim böyle. Mavi papağan diye bir hayvan geldi. Yani papağan geldi. altı dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Tabii siz beklemiyorsunuz. <laughs> Yani üzücü. Ben bekleyeceğim burada sizi. Şey yapacağım. İki tane papağan var şu an. Kirpi ve bir tane fil var. Diğer fil gitmiş. Evet, muz da bitecek. Muz bittikçe tekrardan dolduracağız. Bu arada arkadaşlar Hank'ı tekrar uyutacağım. Ee, uyku şeyi bir türlü artmıyor ya. elli üç tuvalete gittim geldim hala aynı. <laughs> Yani pardon ama doğru. <laughs> Ee, bir de arkadaşlar bu videoyu sanırım beş dakika yapacağım. Arkadaşlar bu arada elli beş abone olduk. Gerçekten hepinizi çok seviyorum ve çok teşekkür ediyorum. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü beş dakika bekleyeceğim. Üstüne bir de Hank'ın uyumasını bekleyeceğim. Uyuma şeyinin doğmasını bekleyeceğim. Zaten şarjım falan da az. O zaman arkadaşlar e, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.